Ne yaptın fındık, uyandın mı sen?
Uyandık, namazımızı kıldık.
Heh.
Yemeğimizi yedik.
Heh.
Kuşluk namazını kıldık. Evlerimizi, barklarımızı topluyor.
İyi hadi bakalım, bulaşıkları bugün sen yıkayacaksın.
Bulaşıkları yıkarım.
Heh.
Kapları makineye korum. Bellerim, bilmiyordum ya, makineyi de bellerim kızım. He.
İyi, bugün ne yemek var? Ne yapacaksın akşama? Yemekleri de sen yapacaksın bugün.
Ne istersen. Patates var, baldırcan var. Hepsi var, melemen var. Yapacak mı yok?
İyi, bugün yemekleri sen yapacaksın, tamam mı?
Hı?
Bugün yemekleri sen yapacaksın.
Allah izin verirse.
İyi bakalım. Hadi bir hayırlı günler de.
Hayırlı günler olsun.
Bir dua et bakalım izleyenlerimize.
Sabahla. Ay, ay. Hayırlısı. Bağ gitmenin zamanı geldi. Bağ kaynatacağız, üzüm toplayacağız. Oluk çiğneyeceğiz. Şerbeti kuruya koyacağız, durultacağız, kaynatacağız.
Bağ kaldı mı şimdi? Herkes üzümleri kaynattı.
Ee, bitti, bu yıl kurudu.
Tamam da daha bağ zamanı bitti artık.
Hayırlısı olan yerde bitmez.
Ha.
Üzüm geliyor, görmüyor musun?